Ben Ahmet Çelikkollu. Bazen şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Çok büyük projeler, çok büyük projeler, hesapları falan düzgün yapılmış. Üstünde epey bir zaman e, harcanmış. Ancak bakıyorsunuz bir K atıyorum e, doksan sekiz kirişini arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. S yirmi dokuz kolonunu arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Yani böyle karma karışık kalıp planında isimlendirmeler falan yapılmış, çizilmiş. Çok güzel bir proje bile olsa, e, üzerinde çok bile düşünmüş bile olsanız bu kalıp planları, kolon aplikasyon planları insanı çileden çıkarıyor. Bunların bir tekniği var. Kafamıza göre isimlendiremeyiz. Bugün size o isimlendirmeyi nasıl yapacağız, e, onu anlatacağım ve projenizde de e, buna uyarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Esas bakış yönümüz şu biliyorsunuz. Kalıp planını paftayı açtınız. Paftada e, ilk gördüğünüz şey e, kalıp planı olduğunu düşünün bunun. İşte kolonlar, kirişler. Esas bakış yönümüz bu. Şurada da yazıyor kalıp planı. Kalıp planı. İsimlendirirken, isimlendirirken e, projeyi yazılıma girdiniz, tasarladınız. İsimlendirirken bakış yönü bu. Hep soldan sağa doğru isimlenir. Küçükten büyüğe. Soldan sağa. Soldan sağa, küçükten büyüğe. Burası bakış yönümüzdü. bir, küçükten büyüğe. iki, soldan sağa. üç, dört isimlendirdim. Aynı şekilde yukarıdan aşağıya da hep küçükten büyüğe. Aşağıdan yukarı. A, B, C ve D. Bakış yönüm, esas bakış yönüm bu. Aksları yaptıktan sonra geçtim kirişlere. Kirişlerde de hep e, küçük akstan büyük aksa doğru isimlendirilme başlanır. Küçük akstan büyük aksa doğru X yönü. Demek ki K bir kirişi, K iki kirişi küçük akstan büyük aksa doğru bakın hep. Küçük akstan büyük aksa doğru. A B'den küçük. C B'den küçük. Ondan sonra ikinci küçük aksa geçtim. K dört, K beş, K altı. Hep küçük akstan büyük aksa. K yedi, K sekiz, K dokuz, K on, K on bir, K on iki. X yöndekileri isimlendirdim. Hep küçük akstan büyük aksa. Ondan sonra Y yönüne geçtim. Yine küçük akstan büyük aksa. En küçük aksım bu, en büyük aksım bu. K on iki idi. K on üç, K on dört, K on beş, K on altı, K on yedi, K on sekiz, K on dokuz, K yirmi, K yirmi bir, K yirmi iki, K yirmi üç, K yirmi dört. Dikkat ediyorsanız hep küçük akstan büyük aksa. Bitti. Kolonlarıma geçtim. Kolonlarım da küçük akstan büyük aksa hep. Küçük akstan büyük aksa. S bir, S iki, S üç, S dört, S beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Dikkat ediyorsanız hep küçük akstan büyük aksa e, esas yöne göre yapıyorum hep, dikkat ediyorsanız. Bitti kolonlarımda döşemelere geldim. Döşemelerim de aynı şekilde hep küçük akstan büyük aksa doğru. En küçük aks bu. A aksı ve bir, iki, üç, dört. Küçük akstan büyük aksa doğru D bir, D iki, D üç. D dört, D beş. Hep küçük akstan büyük aksa doğru dikkat ediyorsanız. D yedi, D sekiz ve D dokuz. İsimlendirmeler hep küçük akstan büyük aksa hem X yönünde hem Y yönünde yapılır. Sonra dizaynınızı yaptınız. Sonra dediniz ki şu kirişi kaldıracağım. Tamam, kirişi kaldırırsın. Tekrar isimlendirmenize gerek yoktur. En son tasarımınızda bu şekilde kalır ama ben size desem K dokuz, K on kirişi nerede? Onun yaklaşık olarak nerede olacağını e, bulabilirsiniz. E, kalıp planlarında, e, kolon aplikasyonlarda isimlendirmeler hep küçük akstan büyük aksa doğru yapılır. E, bunu unutmayın. İyi çalışmalar.